Konya'nın Seydişehir ilçesinde şarampole devrilen otomobildeki bir kişi yaşamını yitirdi, bir kişi yaralandı. Osman Meşeli 51 yaşındaki bir sürücünün idaresindeki otomobil, Seydişehir-Konya Karayolu'nun 15. kilometresinde henüz belirlenemeyen bir sebepten şarampole devrildi. Kazada sürücü Osman Meşeli olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta bulunan bir başka kişi ise yaralandı. Yaralı ambulansla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Osman Meşeli'nin cenazesi ise Seydişehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kars'ta ise Cavit Böke idaresindeki kamyonet, Hanlar Geçidi mevkisinde sürücüsü ve plakası belirlenemeyen bir traktörün römorkuna çarparak yoldan çıktı. Kazada sürücü Böke yaralanırken traktör sürücüsü ise olay yerinden kaçtı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Kamyonette sıkışan sürücünün kurtarılması için olay yerine AFAD, UMKE, itfaiye ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan titiz çalışma sonucu sürücü Böke kısa sürede kurtarıldı. Böke sağlık ekiplerince Harakani Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri yoğun sis nedeniyle kaza bölgesinden geçen sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı.